Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünlerde en çok sorulan sorulardan biri arılar petekleri neden keser? Bununla alakalı kısa ve öz bir bilgi vermeye çalışacağım. Bunun en büyük sebebi dışarıdan nektar gelmediğinden dolayı içeride yoğun olan arı içeride boşta kalır ve tel ile mum hizasında teli çıkarmak için mumu keserler. Ama yoğun balın geldiği bir dönemde en kötü çıtayı dahi yapsanız arının içerisine koyduğunuz zaman arılar çıtayı kesmez. Yani çıta kesimi aslında kötü çıta yapmaktan ya da kötü bir mum kullanmaktan değil de dışarıdan gelmeyen nektardan kaynaklanır. O yüzden arıya çıta verildiği zaman özellikle çıtalara üstten bakıldığı zaman en son çıtanın yanında arının hafiften bir para büyüklüğünde en azından bir mum yapması gerekiyor ki ham mum o zaman çıtanın yanına verilsin. Aksi takdirde arılar peteği kesecektir ve petek de boşa çıkacaktır. Bu arıya iki çıta verdiğim için son çıta boşta kalmış ve yeterince nektar gelmediği için arılar ne yapmışlar? Peteği gördüğünüz gibi kesmişler ve tahrip etmişler. Ana arı kendisi burada ve çıtaya yumurta atmış ama gördüğünüz gibi ana arı burada. Çıtaya yumurta atmış ve yumurtaları hepsi boşa gidecek. Çünkü peteğimiz çok kötü örülmüş ve bu peteği geri dönüşüm olarak eriteceğim. Tekrardan mum aldığım fabrikaya vereceğim. O yüzden öncelikle petekler beyazlatılması gerek ve petekler bal ile dolu olması gerek. Daha sonra ise sağ tarafta arının petek örmesi gerekiyor ki o zaman ham mum verilsin. Aksi takdirde arı ister istemez ne yaparsanız yapın peteği kesecektir. Şeker beslemesiyle yapılan arıcılıkta petek kesimi yok denilecek kadar azdır. Çünkü her daim beslenildiği için ve dışarıdan da hafiften bir nektar geldiği için arıya istenildiği kadar petek verilebilir. Arı bu tür durumlarda peteği kesmez.
Buradan da anlaşılıyor ki arı besleme yapıldığı zaman, yani dışarıdan ya da yoğun bir nektar geldiği zaman peteği kesmiyor. Ama dışarıdan nektar gelmediği zaman, yoğun bir akım olmadığı zaman ise peteği kesiyor. O yüzden bir peteği bu şekilde boşa ördüreceğinize son peteğin yanında küçük bir petek örüldükten sonra peteği verip peteğin boşa çıkmaması için bu müdahaleyi yapmak daha doğru olacaktır. Aceleci davranılarak yapılan çıta verimleri genel itibarıyla her zaman bu şekilde sıkıntı yaratır. O yüzden dediğim uygulama bu şekilde yapılması gerekiyor ki peteklerimiz hem düzgün hem de kesilmemiş şekilde tek parça olarak örülsün. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.